İsmim Hayati İnanç. Hayati İnanç. Denizli Çameli'liyim. Ege bölgesi cihetinden hemşehriliğimiz var yani. bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum. Görebildiğim kadarıyla salonda yaşı bize yakın olan veya geçen on kişiye var ya yok. Herkes genç. bin dokuz yüz altmış bir, iki evlat, üç torun sahibiyim. Avukatım. İstanbul hukuk mezunuyum. Efendim, İstanbul'da oturuyorum. Avukatlık mesleğini unutacak kadar, unutacak kadar edebiyatla ilgilendim. Artık mesleğimi birisi özellikle sormazsa ben bile hatırlamıyorum. Edebiyatımızda çok büyük güzellikler gördüm ve bunu insanımızla paylaşmayı hayat tarzı haline getirdim. İyi de yapmışım gördüğüm kadarıyla. Aşağı yukarı otuz yıldır her kesimden, her nesilden insanla buluşup kendi şairlerimizin neyi nasıl anlattıklarını paylaşıyorum onlarla ve beklediğimden çok daha yüksek bir ilgiyle karşılandım. Demek ki insanımız kendi değerlerini özlemiş. Araya uzun bir ayrılık girmiş ve insanımız artık yeter diyor, haklı olarak. Bu bizim. Bu zenginlik, bu derinlik bizim. Bunlar Türk şairleri yedi sekiz asırdan bu yana bir disiplin içinde, bir gelenek içinde döktürmüşler, muazzam eserler vermişler. Ama biz biraz şaşırarak, tarihin koridorlarında tereddüte düşerek, on dokuzuncu yüzyılda başlayan acabalar sonucu bunlara sırt çevirmişiz. Bir yere gelmiş ve adeta yok saymışız, ayıp etmişiz. Çok büyük ayıp etmişiz. Bugün yapmaya çalıştığımızda işte onu hatırlamaktır ve hatırlatmak. İngiliz tarihçi Arnold Toynbee bin dokuz yüz yirmi bir senesinde Türkiye'ye geldi. bin dokuz yüz yirmi bir. Yani durumu bir hatırlayın. yirmi birde vaziyet neydi? bin dokuz yüz yirmi birde bu coğrafyada, Anadolu'da durum neydi? Hatırlayın. Ben o tarihi detaya girmeyeyim. elli bir yıl araştırma yaptı. bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar. Osmanlı kütüphanelerini inceledi. Kütüphaneye girdi ve çıkmadı. elli bir yıl.
Öldüğünde seksen altı yaşındaydı. Washington'da yatar. Toprağı bol olsun. Türkiye'den ayrılırken sene bin dokuz yüz yetmiş iki, seksen üç yaşında İngiliz tarihçi Arnold Toynbee artık veda edecek. Nezaketen bir konferans, veda konferansı ve o esnada salonda bulunan meraklı bir gazeteci şunu soruyor. Üstad, genç yaşınızda Türkiye'ye geldiniz. Biz henüz Cumhuriyeti bile kurmamıştık siz geldiğinizde. Trafik yoktu, gürültü patırtı yoktu, toz duman yoktu. Arkanızda da koskoca İngiltere vardı. Gençtiniz, her türlü eğlence için şartlar çok müsaitti. Ama görüyoruz ki siz elli bir yıl boyunca hiçbir eğlenceye tevessül etmeyip tozlu kütüphane rafları arasında yarım asır geçirdiniz. Ne aradınız? Osmanlı kütüphanelerinde ne aradınız? Soru güzel bir sorudur. <coughs> Günümüz Türkçesine tercümesi nedir bu sorunun? Sen kafayı mı yedin abi? Öyle ya. Başka bir memlekette, başka bir dil, başka bir harf düzeni, elli bir yıl. İnsanın bir derdi olmalı. Ve açıklayıcı bir cevap olmalı yani. Gazeteci haklı. Parlak bir cevap alsa manşete çekecek ve bir gazetecilik başarısı elde etmiş olacak. Arnold Toynbee'nin cevabı şu. Delikanlı, Türkçe konuşuyor. Türkçeyi hepimizden daha iyi biliyor. Delikanlı, bu kütüphanelerden ne aradın diye soruyorsun. Yarım asır mesai yaptım ama başka bir kazancım olmasa bile şair Baki'nin memleketinde bulunduğum yeter. Baki ile aynı havayı teneffüs ettim ya, yeter, dedi. Şair Baki, vefatı bin altı yüz. bir Kasım bin altı yüzde vefat etti. Yani üç yüz küsur yıl önce ölen şair, üç yüz yirmi bir yıl önce ölen şairden bahsediyor. Gazeteci bu cevaptan bir şey anlamadı. Arnold Toynbee de bunu anladı. Sen bu cevabı beğenmedin dedi. Sana bir cevap daha vereyim. Hani sizin bir adamınız var dedi, adı Mehmet. İkinci Murad'ın oğlu Mehmet. Siz ona Fatih Sultan Mehmet diyorsunuz ya. İşte o, bu İstanbul'u bizden alıp size kazandırdığında yirmi bir yaşındaydı.
Ve yaptığı ilk iş, İstanbul'u fethettikten sonra ilk iş ilim hizmetleriydi. Üniversiteler kurdu, kütüphaneler kurdu. Ben onun izlerini takip ettim. Ama dikkatini çekmek isterim, o çocuk fetih yaptığında yirmi bir yaşındaydı ve altı yabancı dil biliyordu. Altı. Çok enteresan. Yani mümkün demek ki. Gittiğim zaman tabii kendisine soracağım ben Fatih merhum, abi ne yedin de böyle oldun diye. Onu o anlatsın. Ama şimdi gitmeden önce bir dikkatle de bakabiliriz, engel yok. Arnold Toynbee'nin bilmediği bir şey daha var. Fatih merhum fetihten on sene sonra yedinci bir dil öğrendi. Boşnakça. otuz bir yaşındaydı. Saraybosna'ya bir gitmek gerekiyordu. Yani kalben, sosyolojik olarak çoktan Osmanlı'ya bağlanmıştı Saraybosnalılar. Ama resmileştirmek için işi bir de gidip bayrak dikmek lazımdı. Fatih merhuma bunu arz ettiler. Efendim birini görevlendirseniz, bir bey görevlendirseniz de gidip şu bayrağı dikse gelse dediler. Fatih merhum ilginç bir adam, çok ilginç bir adam. Kimseyi göndermem dedi. Bizzat gideceğim dedi. Yani bu iş önemli bir iş. Onlara saygılı olmak adına bizzat gideceğim devlet başkanı sıfatıyla. Şu kadar var ki seyahati geciktireceğiz. Altı ay sonra gitti. Altı ay zarfında yedinci dil olarak Boşnakçayı öğrendi. Yolu düşenler bilirler Saraybosna'yı. Ben bir defa gittim iki bin on ikide. Boşnak böreğini tavsiye ederim. Mutlaka yerinde Boşnak böreğini denemelisiniz. Yoksa çok pişman olursunuz. Deme, demedi demeyin. <laughs> Hele peynirlisi tam ağzınıza layık. Cevabe diye bir köfte yapıyorlar, aman ya Rabbi. Yani bizim İnegöl köftesine bir sözüm yok ama Boşnak kardeşlerim de fena yapıyor köfteyi yani maşallah subhanallah. Tabii bu konumuzun dışında. <laughs> Yani alakası yok. <laughs> Gitti ve baş çarşı denilen meydanda toplanan halka elli bin kişi toplandı o gün. Boşnakça hitap etti. O gün akşam otuz bin Boşnak Müslüman olmuştu. elli binden otuz bini.
iki bin on ikide ben gittim. Gördüğümü söyleyeyim size. Gördüğümü. Duyduklarım bir tarafa. Sadece gördüğümü söyleyeyim. yetmiş altı yaşında biriyle tanıştım. Adam filinta gibi. Göbek falan yok. Asker. Yani milis asker. Gönüllü asker. Ve bin dokuz yüz doksan altıda duymuşsunuzdur. Çok genç gerçi çoğunluk ama doksan altıda orada bir patırtı oldu, soykırım oldu. Çok acı şeyler yaşandı gerçekten. Orada savunma harbinde çok yararlılıklar göstermiş bu adam. yetmiş altı yaşında şimdi. Bundan yirmi üç sene önce daha genç tabii. ellili yaşlarında. Zafer elde edince kurulan köyün ismini de bu vermiş. Hak senin demişler. Köye verdiği isim Türk. Köyün adı Türk. Girişte bayrak var, altından geçtik bayrağın ve amcanın çayını içtik. iki bin on ikide. Şöyle bir soru sordum. Dedim ki Abdülkadir Boşnak, sarışın, mavi gözlü bir adam. Vaktiyle savaşmış, şimdi sivil, koyun gibi maşallah. Vaktiyle böyle tetik tut, kullandığına inanmazsın ya. Yani bizimkiler öyledir biliyor musunuz? Gazi derviş derler buna. Ata biner kahraman, iner tesbih çeker, tetik çekenler, tesbih çekenler yerine göre hiç fark edemezsin yani. Türklere bu düşkünlük neden dedim? Ben Türkiye'den geliyorum ve gördüğüm boşnak sayısı elliyi geçmez dedim yani. Nedir dedim bu muhabbet bu kadar? Sebep ne? Dedi ki, Hayati Bey sen neden bahsediyorsun? Türkiye'de seksen milyon boşnak var dedi. Ya benim yaptığım şaka ama karşımdaki şakaya dahi tahammül etmiyor. Ben sizin tamamınızı kardeş biliyorum diyor. Türk milletinin tamamı boşnaktır diyor. O bilmez mi boşnak olmadığımızı? Bilir. Akrabası kim onların? Oradakiler, Sırplar, Hırvatlar. Kanka, yani kan, kan cihetinden akraba. Ama değerlerde, aşkta, imanda ayrıldığı için kardeşim şu kadar uzak kilometre, bilmem nerede ama Türkler diyor. Gelelim konumuza. Bugün aileyi konuşacağız. Dedim ya bin dokuz yüz altmış birliyim. seksen üç senesinde, bin dokuz yüz seksen üçte yirmi iki yaşında İstanbul'da hukuk talebesiyim. İki yıldır da evliyim.
bin dokuz yüz seksen birde evlendim. Üç yıl okudum evli olarak. Mezun olurken bir yaşında çocuk babasıydım. Abi daha okul bitmemiş, birinci sınıftan dersin var, ne acelen vardı, niye okul bitseydi bari evlenmeden diyecekseniz demeyin boşuna. Başkası alır diye korktum. Ondan. Hatta on sekiz yaşında söz, on dokuz nişan, yirmi düğün. İki sene sözlü nişanlı geçti. Sözlülük ve nişanlılık döneminde o iki yıl boyunca hiç görüşmedik dersen doğru olmaz. Görüştük sözlümle nişanlımla. Dört defa. Kurban ve Ramazan bayramlarında. Konuşmadık, çok ciddi ve resmiydik dersem yalan olur. Konuştuk toplam yirmi kelime. Hoş geldiniz, nasılsınız? Gibi. Bu dört görüşmenin tamamında yalnız olmadım. Onun anne babasıyla benim anne babam olay yerindeydi. Bir dakika yalnız kalmadım. <clears throat> Bir dakika yalnız kalmadım. Yanlış mı yaptım sizce? kırkıncı yılımdayım bu sene. Hayli masraflı bir yıl. Yani bana biriniz şunu diyecekse, kırk yıl badireli, bunun içinde darbeler var, krizler var, falan, talebelik var. kırk yıl sürdürebildiğine göre iyi bir aile reisisin herhalde Hayati abi diyecekseniz zahmet etmeyin. Bana kalsa kırk defa yıkılırdı. Ayakta tutan iki sebep var. Yuva kuracak olan gençlere nasihatımdır. Yaşım epey ilerledi, artık nasihat falan etmeye başlarım ben. Hocalığım tuttu yani. O hocalık tutunca çok çekilmez oluyorum ben. <laughs> Bugün de tuttu. İki sebep var. kırk yıldan bu yana bu müesseseyi ayakta tutan. Bana rağmen. Bana rağmen. Eve uğrayamıyorum. Yani dağınık bir hayatım var. Bu hep böyleydi. kırk yıldan beri böyleydi. En azından otuz beş yıldan beri böyleydi. Son iki ay içinde ortalama evde dört saat kaldım haftada. Uçaktan iniyorum, geliyorum, gömlek değiştir, elbiseleri değiştir, valizi tekrar yükle, git. Bu hayat sürebiliyorsa götüren faktörler var. Söyleyeyim. İki sebep var. Bir, demin hani dört kişiden bahsettim. Onun anne babasıyla benim anne babam. Dört aile büyüğü. Toplam iki yüz yıllık hayat tecrübesi. Toplam iki yüz yıllık hayat tecrübesi.
İnsanlık tarihinin kaydettiği en sağlam evlenme usulü görücü usulüdür. Saçma sapan bazı Yeşilçam senaryolarında yalan söylüyorlar. Görmeden evlendiriliyor falan. Yalan, bildiğin iftira. Görücü usul adından belli. Görmek esastır. Görürsün. Sadece sen değil gören üstelik. Göremediğini görenler de olur. Gençsindir, heyecanlısındır, tecrübesizsindir. Şuna buna aldanırsın ihtimaldir. Birileri sana yardım eder, göremeyeceklerini de görürler. Delikanlı dostum, sen bugün görücü usulüne güvenmiyorsun, kendin yapıyorsun tercihini de. Hadi delikanlı gibi konuşalım. Neye bakıyorsun sen? Makyaj, parfüm, sokaktaki gidiş, pastanedeki endam. Delikanlı olalım, ben, biz de çocuk genç olduk, biliriz yani. İyi de genç, genç kardeşim, o kadar süslensen beni de beğenirsin ya. Ya şunu unutma, bir yere not et, ezber et. Hissi ve nefsi işlerin sonu hüsrandır. Sen kendine manken almıyorsun. Çocuğuna anne alıyorsun. Veya hanım kızım, sana söylüyorum. Kendine bir yakışıklı veya ne bileyim karizmatik hayat arkadaşı seçmiyorsun. Candan aziz evladına baba seçiyorsun. Ve bugün karşı, bir gün karşına çıktığında yüzün kızarabilir. Dikkat et. Hissi ve nefsi işlerin sonu hüsrandır. Evlilik gönül işidir. Sevmeden olmaz tabii. Ama sevgi zannedilen bazı geçici tutkuları da eleyebilmek lazım. Tecrübe orada işe yarar. Zararını görmezsin. Aklı başında insanlarla istişare et. Gene bildiğini yap ama zarar etmezsin. Lütfen dikkat. Tavsiye ederim. Kendi hayatın için bu önemli. Çok pişmanlıklar görmüş, yaşamış birisi olarak söylüyorum. Mesleğimden söyleyeyim size. Artan boşanma davaları ürküntü verici. Ürküntü verici yani. Allah göstermesin. Sanki bir salgın var. Korkunç bir şey yani. Ben korkuyorum. Ciddi bir durum var. Ya bunun bazı sebepleri var. İşte bu lakaytlık, bu ciddiyetsizlik falan. Çok güzeldi abi, beğendim diyor. Ne zaman baktın? Akşamüstü beşte. Bir de sabah beşte bak. Güzel, sabah beşte güzel. <laughs> Genç için, delikanlı için de öyle. Sabah öyle bir haldesin ki abi seni gören selam veremez ya. Ne bu hal? Allah Allah. Bir kalk bakayım, bir göreyim ya, bir, bir yüzün gözün açılsın. <laughs> Şöyle bir kendine gel yani.
Avrupa'ya çok gidiyorum son zamanlarda. Çekilmez oldum ben Avrupa'dayken, ben Belçika'dayken falan diye laflara başlıyorum. Ya utanıyorum bildiğiniz gibi değil ya. Sabah altıda hayat öyle bir başlıyor, cıvıl cıvıl şaşarsınız ya. Beş, beş buçukta hatta başlıyor. Akşam üzeri on buçuk, gece on buçuk, hayat, şehir ölü şehir oluyor arada. Her bir hayat durmuş. Böyle ateş böceği gibi bir iki ışık görüyorsunuz. Çünkü çalışıyor insanlar, gerçekten çalışıyorlar. Ve biz ayıp ediyoruz. Vaktiyle bir şair Avrupa'yı gezip gelmiş ve şöyle demişti. Dinleri işimiz gibi, işleri dinimiz gibi. Çok doğru bir tespitti. Halen de öyle. İkinci faktör, yani bu iki yüz yıllık hayat tecrübesi bana zemin oldu. Onun üstüne kurdum da. İkincisi de şu. Ablanızın sabrı. kırkıncı yıl, yılımızdayız da geçen gün dedim ki hanım dedim inşallah cennete gideceğiz. Hayırdır, haber mi aldın? Yok dedim, haber falan almadım ama kırk senedir bana sabrediyorsun. Ben de sana şükrediyorum. Sabreden ve şükreden cennete gider yazıyor kitapta. Örtülü iltifat. Çaktırma. Çok iyi gelir. Dene göreceksin.